What you expect, never what you expect when you walk in a therapy session.
H Screen Production.
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese günaydın, selam arkadaşlar, ben karşınızda deopie ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz oyun bildiğin size beleş parayı dağıtıyor abi. Veriyor parayı. Arkadaşlar size bedavadan nasıl 3 DL kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Gerçekten clickbait değil, bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin de 3 DL'niz yani isteğe bağlı olacak. Arkadaşlar şu şekilde oyun size şöyle bir şey getirmiş. Bir tane arkadaşlar özellik getirmiş arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bir ay önce falan gelmişti ama ben bunu çekmemiştim. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar, çekeyim dedim. Arkadaşlar şimdi şu şekilde anlatayım sizlere. Hani böyle elinize fire hose alıp yer, hani ne bileyim ateşleri falan söndürüyorsunuz ya. Arkadaşlar o ateşlerden tamı tamına 300.000 tane söndürürseniz arkadaşlar, ben şu an 1000 falan söndürdüm ama hani ben bildiğiniz gibi hani işim olunca yani bu benim şey değil. Böyle gideyim de kasayım falan mantığıyla hiçbir zaman yapmadım. Ama yaparsam zaten bir arkadaşlar bir gün içinde 3 DL'yi kasmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl yapılacağını gösteriyorum hemen. Bunu yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum. Bonfire atıyorum. Bonfire'da vardır. Aynen. Ama kapıları kapalı. Arkadaşlar Bonfire'a geldikten sonra elinize bir tane fire hose alıyorsunuz. Bende fire hose yok mu? Nasıl yok ya? Evet arkadaşlar, benim körlüğümmüş, envanterimde varmış. Sonradan fark ettim. Neyse arkadaşlar, şimdi tekrar oraya gidelim. Bonfire'a. Arkadaşlar yapmanız gereken böyle ateşli dünyalar bulmak. Bu dünyayı siz de yapabilirsiniz. Ama zaten Fire'la ilgili atıyorum ne bileyim Free Fire mesela böyle yazsak çıkar mı bakayım? Yok, çıkmadı. Arkadaşlar Fire'la ilgili bir şey yazdığınızda zaten böyle dünyaları bulabiliyorsunuz. Direkt Fire'e gidelim. Aynen, burada kesin vardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sınırsız bir şekilde arkadaşlar bu ateşleri söndürebilirsiniz. Ben arkadaşlar bir saniyede en 10 tane falan kırdım yani. Buraya gelip hatta şuraya şunu alalım arkadaşlar. Şu şekilde en aşağıları da kıralım. Arkadaşlar bu sayede 300.000 taneyi kolayca yapabiliyorsunuz ve size bunun karşılığında arkadaşlar bir tane koala veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam Nekorein'in koalasıydı. Başka bir modun da olabilir. Ama hani ben modun diye hatırlıyorum. Arkadaşlar kaç tane ateşi söndürdüğünüzü de şuradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Burada şöyle göstereyim. Kendinizi çilingir anahtarıyla tıkladıktan sonra aşağı indiğinizde arkadaşlar Active Effects'in altında Fires Put Out var arkadaşlar. Bu sizin toplam ne kadar ateş söndürdüğünüzü gösteriyor. Ben bunu videodan sonra yapacağım arkadaşlar. Bedava 3 DL kim istemez yani. Sizin de yapmanızı gerçekten istiyorum arkadaşlar. Herkes bunu yapsın ki arkadaşlar herkes mutlu mesut bir şekilde zengin olsun gitsin arkadaşlar. O 3 TL'ye de artık benim set challenge videolarımdan bir set mi dizersiniz artık, profit ben daha çok kazanacağım mantığıyla profit mi yaparsınız onu da ben bilemem. Bu şekilde arkadaşlar bunları kırarak, yani bunları söndüre söndüre yapabilirsiniz. Hatta arkadaşlar şöyle mesela ben size şu an dünyaları göstereyim. Fire'la ilgili dünyalar falan var mı diye. Fires şöyle. Bunu her türlü buluruz da. Fire F. Dur bakalım. Fire ne yazalım? Oh, Fire O mesela. Ya arkadaşlar siz bulursunuz <laughs> vallahi. Benim normalde aklımda böyle şeyler var arkadaşlar. Hani böyle dünyalar yapıyorlar. O dünyaları söndürebilmeniz için atıyorum bir VL karşılığında bir saatlik o dünyadaki ateşleri söndürebiliyorsunuz. Aslında onlarla çok daha kolay. Hani bir günde bile değil 5 saatte falan da bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle hemen koalanın fiyatına bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jack Bow'un koalası değilmiş. Yani pardon, Nekorein'in koalası değilmiş arkadaşlar. Jack Bow'un koalasıymış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an fiyatı 3 DL. 280 VL ile 3 DL arası arkadaşlar. Yani inanılmaz pahalı şu an. Ve hani bu 300 bini yapan da yok arkadaşlar. Size tavsiyem hemen yapmaya başlayın erkenden arkadaşlar. Herkes yapmaya başlamadan öncelikle arkadaşlar beni izleyen insanlar, yani sizler kazanmış olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Nasıl söyleyeyim? Eğer video hoşunuza gittiyse ve yararlı bulduysanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca devam eden bir 5 DL'lik çekilişimiz var arkadaşlar. 700 abonede açıklanacak. Ona da katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında zaten çekilişe nasıl katılacağınız yazıyor. Ona da bakıp çekilişe katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.